Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz abi. Geldik abi, Sweet Bonanza 1000x'teyiz, mekandayız. Bugün şöyle bir totem tutacağım abi. Kasamız 10K'ydı, çeviriyorduk. Kayıt tuşuna da bastık. Kasamızı 34K kadar getirdik. Buradan bir altın vuruş yapmak istiyorum dostlar. Nasıl yapacağız abi? Hemen şuradan şöyle bir satın alma yapacağız. Kendime bol şanslar diledim. Sizlere iyi seyirler. Gelirse abi tarih yazacağız. Gelmezse çıkıp gideceğiz bakalım. Bonanza'dan geldi. Bonanza'ya geri mi gitsin? Bakacağız abi. Slot tamamen şanstır. Biz de bugün bu şansı burada değerlendirmeye geldik bakalım abi. Hadi bakalım. Kendime bol şanslar, sizlere iyi seyirler. Koy lan 1000x'ini, karpuzunu, mavini. İndir lan Bonanza. İndir bakalım oğlum. İndir bakalım çarpanını. 45 çarpan. 45 çarpan. 7900 TL aldık. Son 4. Yeşil gelir mi 2 tane? Çok zor. Çok zor abi. Çok zor. Hadi bakalım. Şöyle bir totem tuttuk. Umarım doğru yerde bir totem tutmuşuzdur. Altın vuruşla adımızı tarihe yazdırabilir miyiz? Çarpana bakar mısın? 70 çarpan var. 10.000 aldık. Son 1. Yine 50 çarpan. Yine 50 çarpan var ama devamı yok. Haydi oğlum Bonanza. Yeşili ver be. 75 çarpan hazır Aki bekliyor. 75 çarpan abi. Ne diyoruz abi? Şöyle hemen 12.500'de oyna yön verelim bakalım. Haydi bakalım Bonanza. 75'i kafadan yine kaçırdık. Karpuz. 50x var. Erik gelir mi? Muz üzüm. Çok güzelsin. Mor gelir mi? Morlara bakar mısın abi? 3137 TL. Tamam. Erik gelir mi? 50 çarpan var. Haydi bakalım. Son 5. Yeşil, muz. Doldur. Şimdi çarpan. Lan yeşil de oturdu. Çarpan at artık ya. Ananı babanı büyük bir çarpan at artık ya. Abi kalplere bak. 6 tane kalp var şurada. 8575 TL aldık oyundan. Yine 50x'i kaçırdık. Son 2. Mavi. Akarsa çarpan mükemmel olur. 25 yetmez. 25 yetmez balım bak. Doldur şuraya karpuzla çarpanı. Bir tane daha çarpan verir misin Bonanza? Abi 125'i koyduk. 125'i koyduk. Devam. 14.481 TL. Son spin. Şimdi. Şöyle devam abi. All in all in kasalarla devam. Hadi bakalım. Totemler tutuldu. Arkamıza yaslandık. Gelirse mükemmel ötesi bir max win olur. Sağlam 1000x'i doğru yere indirirsek içinden geçeriz abi oyunun. 50 çarpanımız var. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Muzlar. Üzüm. 100 çarpan. 2200. Karpuz mor çarpan. Doldur balım. Doldur lan şuraya çarpan artık. Oğlum 50 yetmez be. 150 katı be. Çarpan at oğlum. 181 katı. Hadi Bonanza. Ver 1000x'ini. 50 çarpan. 50 çarpan. 50 çarpan. 11.884 TL. Son spin. Yazmadı abi. Yazmadı. Şimdi 12.500 kasa. Devam abi, devam. Devam abi. Bonanza. Ben bitti demeyene kadar bitmeyecek abi. Hadi bakalım. Abi yap artık ya. Kalp geliyor. Çarpan atman lazım. 1000x koyduk be kalplere. 1000x koyduk be kalplere. Kalplere 1000x koyduk. Kalplere 1000x koyduk. 1000x koyduk be. 1000x koyduk be. Risk aldık. Doğru yerde aldık. İşte bu be. Dostlar oynadığım yerler yorumlar kısmında. İçinden geçerim oyunun. İçinden geçerim oyunun. Oyunun içinden geçerim. Gelsin abi. Max Win gelsin. Max Win gelsin abi. Max Win gelsin. Monster çıldırdı abi. Dostlar bu videonun hatırına abi ne yapıyoruz? Buradan güzel bir çekiliş yapacağım. Bildirimleri açın. Kanala abone olun. Hadi bakalım en güzel yorum yapan 3 arkadaşa da şöyle güzel bir cep harçlığı gönderelim. Gelsin abi, aksın bakalım be. Aksın geceler. Aksın geceler abi, aksın. Aksın geceler. Şöyle hemen 7500'den devam bakalım abi. Devam bakalım. Rahatladık. Rahatladık abi. Çok güzel rahatladık. Kalplere 1000x koyduk be. Kalplere 1000x koyduk be. Kalplere 1000x koyduk. Ne diyoruz? Startı verdik abi. Ver bakalım. Son 5. Güzel ekran. Harikasın oğlum. Dostlar güzel bir çekim vereceğiz. Risk aldık abi. Oyunun başından risk aldık. Sağlam bir satın almayla altın vuruşa ismimizi yazdıracağız dedik abi. İnandım çünkü abi oyuna. Oyunu çünkü çeviriyordum. Oyunu çeviriyordum. Kayıt tuşuna bastım. Gerçekten oyun akıcıydı. Haydi bakalım. Şöyle içimden geçeni yaptım. Önemli değil abi burası. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hatta hayır, bunu da almayacağım. Bunu da almayacağım. Şimdi almışız abi. Niye verelim ki? Ver bakalım, ver. Ver bakalım 2000. 2000 ver bakalım. Şimdi abi bu oyunu ters totemle tutacağız bakalım. 2000'e bakalım ne ödüyor abi. 50x. Gelsin.
Hadi bakalım. Şöyle güzel bir max win aldık abi. Gidebilirim ama gitmeyeceğim abi. Adımı tarihe yazdıracağım. Oyun verene kadar, vermeyene kadar devam. Oyun verdikçe satın alma yapacağım. Bakar mısın çarpan abi? Niye gideyim ki? Bakar mısın abi? Bulmuşum böyle bir oyun ya. Kıvama getirmişiz oyunu abi. Kıvama getirmişiz. Hadi bakalım. Elmalar. Hiç önemli değil abi. Nazarlık bu satın almalar. Nazarlık bu satın almalar. Nazarlık bu satın almalar. Şimdi abi son spine yazmadı bir şey. Şöyle bir satın alma yapacağım. 15K ile yola devam. Hadi bakalım. Oyun buralarda boş yaptı. Şimdi dolmuştur umarım. Bir satın alma daha yaptık. Adımızı bugün demiştik tarihe yazacağız. Mostur 100 çarpanı kaçırdı. Ama kalplere 1000x'i koyduk. Rekoru başardık abi. Rekoru başardık. Zor olanı başardık daha doğrusu. 574 TL aldık şuradan. Hadi bakalım. Son 2. Erik. Şimdi abi bu oyunda başka bir totemde uygulamamız lazım. Burayı da boş yaparsa farklı bir totemle geleceğim. 5 kalp. Şimdi şöyle bir satın alma yapmıştık. Şöyle bir satın alma yapmadık. Hadi bakalım 37.500 TL'yi gömdük abi. Parasız erkeği kim sever? Sadece annesi sever abi. Hadi bakalım. Eseceğiz. Eseceğiz abi. Eseceğiz. 170 çarpan mı? Erik mi? Yeşil mi? Muz geldi. 2 yeşil gelir mi? Süpersin oğlum. Süpersin. Ver bakalım çarpana bak abi. 195 çarpan. 21.431 TL. Son 6. Süper ekranlar. Süper ekranlar. Devam ki. Artı 5'i bulduk. Artı 5'i bulduk. Hadi bakalım. Şimdi muzlar sınır. 23.355 TL aldık. Burada zarar yazmaması lazım oyunun. Artık daha tatlı bir ödeme almamız lazım. Şuradan rekora gitmemiz lazım abi. Hedef 500.000. Hadi bakalım 500.000 yazabileceğiz mi buradan kendimize? Hedef 500K dostlar. Sizlerden ricam kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Oynadığım yerler yorumlar kısmında. Oyunu tam kıvama getirmişim abi. Hadi bakalım. Oyunu tam kıvama getirmişim ki. 6 kalp mi be? Yine mi 6 kalp? Üf. Ver bakalım. Ver bakalım karpuzu çarpanı. 75 çarpan. 32.600 TL. Sorun değil abi. Şimdi buradan şans aradık. 12.500'de yola devam. Hadi bakalım.
Morlarla başladık. Morlarla başladık. 25 çarpan. Şöyle. Gel bakalım. 1637 TL. Artı 5 düşer mi? Düşmedi. Abi 100 çarpan. Gelsin bakalım. Ekran güzel. Yeşil de gelir mi? Gelmedi. Karpuzlar şimdi oturdu. Devamı gelir mi? Ver çarpanı. Mavilerle. Doldur şu muzlarla çarpan artık. Olur. Olur abi olur. Olur. 4267 TL. Son spin. Şimdi rekor çalışmalara devam abi. 25K. Hadi bakalım. Ver gelsin. Ver gelsin bakalım abi. Ver gelsin bakalım. Abi şimdi 1000x tekrar burada koyabilir miyiz? Son 2. Son 1. Abi bu ne ya? Bomboş yaptı burayı. Burayı bomboş yaptı abi oyun. Abi ne diyoruz? Şöyle 45.000 abi. Ver gelsin bakalım abi. Ver gelsin bakalım. Monster yine risk aldı. Burayı boş yaptı çünkü oyun. Şimdi abi dolu tarafını yakalarsak oyunun içinden tekrar geçeriz. Üzüm. Ver bakalım. 2000 TL aldık. Muzlar. Çarpanlar. Koy lan büyük bir çarpan daha. Büyük bir çarpan daha balım. 50 çarpan 10.850 TL. Tamam. Doldur bakalım çarpanımızı. 40 çarpan. 13.185 TL. Son 4. Abi bak. Bak işte ya. 17.850 TL. Elmalar, kalpler sınırda kaldı.
Artı 5 çarpan. Ver artı 5 çarpanımız artık. Vermedi abi. Vermedi yine iki şekere bizi düşürdü bakalım. 37.500'de koymuştuk. Devam abi. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Oğlum bak biri beni durdursun diyorum bak. Biri beni durdursun bak. 75 çarpan. Erikler sınır. 5000. Yeşili koyduk. Çarpan atar mı? 25 koydu. Ekran güzel. Hadi oğlum be, şu çarpanı büyüt artık ya. Vazgeç bizden 25 çarpan. Abi kesti abi, bak şuna bak. Oyunu çok pis kesti. Oyunu çok pis kesti. Çarpanı çok pis kesti abi. Bak. Bak büyük çarpan. Bak büyük çarpan atman lazım Bonanza artık. Senin o babanın ben ya. Senin o babanın ben ya. 17.600. Son spin. Şimdi 30K ile devam abi. Haydi bakalım. Karpuz. Erik. Abi 25 çarpan vazgeçmedi bizden ya. Vazgeçmedi abi ya. Hedef 500K dedik. Şuna bak ya. Erik. 2 yeşil at oğlum. Başım çatladı. Bakar mısın abi ya? Bakar mısın abi? Olaya bakar mısın ya? Son 2. 100 çarpanı da kaçırdık. Hala 20 çarpanlarla uğraşıyoruz abi burada. Bak şu satın almaya yapmadı abi. Ver bakalım ver. Ver bakalım çarpanı. Ver bakalım çarpanı. Oğlum çarpan versene be. Çarpan versene be. Çarpan versene be. 45.000 abi, oynat gelsin bakalım. Oynat gelsin bakalım. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Şuna bakar mısın abi? Fena hırs yaptık. Fena hırs yaptık. Elmalar. Çarpan. Çarpan at oğlum. Lan çarpan at artık be. 25 atıyorsun ya. 200 katı 25 çarpan.
Erik. Şimdi erikler 120 çarpan var. Doldurur musun şuraya 2 yeşil? 2 yeşil. 145 çarpan var. Hala çarpan atıyorsun oğlum ya. 26.700 TL. Son 3. Mor geliyor, çarpanla gelir mi? Lan o moru çarpanla at artık be. Çok güzel. Büyük bir çarpan at lan. Büyük bir çarpan at be. 441 katı büyük bir çarpan at lan. Lan büyük bir çarpan at, ananı babanı senin 50 çarpan ya. 463,5 katı. 463,5 katı ver. 49.000. Son 1. Son 1. Haydi bakalım. Son spine gelir mi bir şeyler? Şimdi abi ne diyoruz? Şuradan 12.500'de devam diyeceğiz abi. Haydi bakalım. Erik. Karpuz. Muz. Şimdi çarpanı büyütür müsün artık ya? Çarpanı büyüt artık ya. Yine 75 gitti abi. Yine 75'imiz gitti bak. Hebaya gitti. Karpuz. Elma geldi elma. Ananı babanı erik geldi. Çarpan hala gelmedi. Mavi gelecek. Çarpan hala gelmiyor. 1020x attı buraya. Ananı babanı senin be. 1000 attığı yere bakar mısın ya? 1000 attığı yere bakar mısın abi? Erik ver. 75 çarpan üzüm ver. Yok. Şimdi abi. Şimdi abi ne yapalım? Durmak istiyorum, duramıyorum. Şimdi 15K abi devam. Haydi bakalım Bonanza. Haydi bakalım Bonanza. Üzüm. Ananı babanı senin be. Tamam, erik merik doldur üzüm. Ekran güzel. Hadi oğlum katı güzel bulduk maviler. Büyük bir çarpan daha çak lan. 130 katı be. 130 katı be. 130 katını attı çarpana bak abi. Çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak elde değil. Hala şeker atıyor şu satın almaya. 20 çarpan. 75 var. Muz var tamam. Karpuzu da bulduk. Ver bakalım. Ver bakalım ver. Ver bakalım ver. 10.600 TL.
Son spine yazar mı? Son spinde aslan yatar derler. Lan 20 çarpan vazgeç benden artık ya. Benden vazgeç artık ya. Büyük bir çarpan gönder oğlum ya. İki şeker yine bizi bağladı bakalım abi. 12.822 TL. Dostlar duracağım abi. Duracağım yoksa bunu da kaybedeceğim. Benim oyunum burada biter abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Her türlü yoruma eleştiri açığım. Yapmamam gereken hareketi yaptım biliyorum, farkındayım ama durduramadım kendimi. Günlük geldik yine dozajımızı aldık abi. Kısmetimize bu varmış slotlardan. Oynadığım yerler yorumlar kısmında. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.